Yani yurt dışı hastaları için söyleyelim, yurt dışında bunu bazı yerlerde sigortalar karşılıyor. Ancak yurt dışında e, sizin yaptığınız operasyonların üç katı kadar olduğu için operasyon fiyatları zaten Türkiye şartlarında çok rahat kendileri de finanse ederek bu operasyonları yaptırabilirler.
Evet.
Hep gelen maillerden çok iyi biliyorum ben fiyatlarının ne olduğunu ve inanın Türkiye'deki kadar kaliteli yapılamıyor hiçbir operasyon ve sizin gibi değiller.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani siz mesela ne güzel anlatıyorsunuz bize de hastalarınıza da. Mesela oradaki doktorlarla ilgili öyle bir şey var. Hani zaten ana diliniz değil, anlamıyorsunuz. Bir de böyle hani küçük küçük anlatmıyor, yapacağım bitecek diye. Yani onun için galiba Türkiye bu açıdan da doktorlar açısından çok güzel ve estetik operasyonlar açısından çok başarılı.
Daha faydalı. Ve e, meme küçültme ameliyatlarında e, Türkiye'de iri meme problemi daha fazla olduğu için bizler daha tecrübeliyiz.
Evet, doğru.
Ayrıca da ben yaklaşık e, Hacettepe ve Ankara, Tıp, e, Ankara Üniversitelerinden sonra Dicle Üniversitesi'nde öğretim üyeliği döneminde çok fazla iri meme küçültmesi de yaptığım için bu konuda ayrıca da bir e, fazla bir tecrübemiz var.
Hı hı.
Ondan daha fazla faydalı olurlar hastaya.
O zaman söyleyelim yani e, Devlet Üniversitesi'nde de tabii böyle bir e, uzun yıllar hem de hoca olduğunuz için de tabii ki e, asistanlarınız da vardı ve çok operasyona girdiniz.
Uzun yıllar bulunduk. Evet.
O zaman söyleyelim yani büyük memeliler özellikle e, hocaya bir danışmanızda yarar var.
Kesinlikle daha kesinlikle o yönden ki yurt dışında meme küçültme ameliyatlarının sayısı bizlere göre daha azdır.
Dikkat edin. Çok az çünkü onların tip olarak çok fazla göğüsle ilgili, evet, çok büyük bir şey, büyüklük olmuyor.
Genetik yapıları da bundan dolayı daha problem.
Genelde küçüklük oluyor onlarda. Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikteydi. Estetik, plastik, rekonstrüktif cerrahi uzmanıydı hocamız. Bir kez daha hatırlatalım sizlere efendim branşında. Ve